Merhabalar, ben Doktor Hayri GÖZLÜKGİLLER. Bugün 29 Temmuz 2020. Bugün Kayseri'de annemin evinden yayın yapıyorum. Dün için kusura bakmayın, uçakta olduğum ve çok yorgun olduğum için dün herhangi bir yayın yapamadım ama bugün hem videomuzu çekeceğiz hem de 9'dan itibaren canlı yayınımızı başlatacağız. Şöyle bir 15 dakika önce video yapalım. Saat şu anda 9'a 25 var. Koronavirüsle ilgili Bilim Kurulu'nun bugün açıklamaları oldu. Esasında tam manasıyla baktığında kimse ne yaptığının veya ne yapması gerektiğinin veya ne yapacağının farkında değil. Mehmet Ceyhan'ın bir açıklaması var hocanın. Diyor ki ipin ucunu kaçırdık. Tam anlamıyla böyle söylüyor. Hani artık herkes başının çaresine baksın der gibi bir şey söylüyor ve böyle giderse diyor zaten hani kapı numarasını göreceğiz diyor. Bunun dışında bugün Sağlık Bakanlığı'nın açıklaması var ama hala insanların beklentisi Sağlık Bakanı'yla Milli Eğitim Bakanlığı'nın insanların karşısına çıkıp açıklamaları yapması. Sağlık Bakanı diyor ki karma eğitimde olabilir. İşte belli günler eğitimde olabilir. Uzaktan eğitimde olabilir. O kadarını biz de biliyoruz ama nasıl eğitim olacağına sizin bir an önce söylemeniz lazım. Çocukların psikolojisi üzerine bu kadar toksik etki akıtmaya sizin de Milli Eğitim Bakanı'nın da hakkı yok. Şu anda bütün çocuklar dikkatle izliyorlar ve stresi yaşıyorlar. Biliyorum ki hani sizin çocuklarınız belki okul çağını geçti, belki üniversiteyi de bitirip meslek sahibi oldular ama bizim çocuklarımız henüz küçük ve ne olacağını bilmeden böyle stres içinde yaşamalarını ben bir baba olarak istemiyorum. Şunu da unutmayın. Gerek Sağlık Bakanı'na gerekse Milli Eğitim Bakanı'na söylüyorum. Eğer ki okullar açılır ise ve bunun sorumlu ve bilincinde sizin olmanız lazım. Eğer ki bir tek çocuğun bile burnu kanar ise bunun vebalini ne bu dünyada ne öteki dünyada veremezsiniz. Ona göre düşünün. Ben yine söylüyorum, uzaktan eğitimle kaybedilecek bir şey yok. Zaten rezil olan bir eğitim sistemi, dipte olan bir eğitim sisteminin artık daha da düşebileceği bir nokta yok. En azından çocukların sağlıklarını korumuş olalım. Çocukların sağlıklarını da koruyarak en azından çocukların hem eğitimsiz hem de hasta olmalarının önüne geçelim.
Koronavirüsle ilgili son dönemde elde ettiğim bir şey var. Artık daha çok çocukları etkiliyor. Çocukları hayati derecede etkilemeye başladı. Bir de hastalarımdan edindiğim izlenim şu. Koronavirüs geçiren bir hastanın negatifleştikten sonra tekrar koronavirüs geçirebilme şansı 3 ay sonrasında bile %70'lerde. Onun için korona virüs demek istemiyorum. Çünkü bu bakteriye daha çok yakın. Bence bir bakteriye bir virüsün kombin edilmiş şekli ve gerçekten de şu anda insanın tabiri caizse kalbini yiyor, tabiri caizse beynini yiyor ve bir sonraki aşamada da işte insanlardan şunu çok duyuyorum. İşte biz koronavirüs olduk ama işte ne öksürüğümüz var ne aksırığımız var. İyi de hissediyoruz kendimizi. Halbuki içten içe ilerleyici beyin dejenerasyonuyla bu işin gittiğinin farkında değiller. Takribi koronavirüse bulaştıktan sonra 40-45 gün içerisinde beyinde aynı <clears throat> kuduz mikrobunun oluşturduğu gibi aşırı beyin uyarılarına bağlı ölümler ve delirmeler gözükecek. Eylül'ün hemen sonrasında başlayacak salgında Kasım Aralık gibi bu tip vakalara çok sıklıkla rastlayacağız. Ben şahsen artık gerçek rakamların açıklandığı konusunda ümidimi iyice yitirdim. Bugün Sağlık Bakanı'nın bir açıklaması var. Testlerimizin %40 başarılı olduğu iddiasındalar. Halbuki bizim testlerimiz %90 deniyor. Bence testleriniz %40 bile edecek şeyde değil, düzeyde değil, spesifik değil. Ve bu şekilde de koronavirüsten negatif çıkan insanların ölüm sebebi olarak da zatüre, bronşit gibi şeyler yazarak kendinizi temize çıkartamazsınız. Bir defa zaten birçok konuda Avrupa'nın ön yargıyla yaklaştığı bir ülkeyiz. Ve bu konuda da eğer bir takım offside'larımız, açıklarımız çıkar ise o zaman gelin görün ki bu işi artık kimse tutamaz ve göğüsleyemez. İnsanlar sanki bana serzenişte bulunuyorlar. Koronavirüsü sanki ben çıkartmışım gibi, yayılmasına ben suçluymuşum gibi. İşte bir tanesi yazmış, işte Temmuz'da şöyle olacaktı, böyle olacaktı. Ne oldu diyor. Umarım koronavirüs sana bulaşmaz. Bir tanesi bana yazmış. İşte koronavirüs sadece uydurmadır. Siz de bu konuda koronavirüs umarım sana da bulaşmaz. Çünkü zaten Ha, şu olabilir mesela, beyni etkileyen koronavirüs var ya, o zaman bizim ülkede şöyle bir %10'luk kısma çok etkilemeyebilir. Çünkü beyinsiz yaşayabilen de bir sürü insan var. Gerçekten ama beyinsiz yaşayabilen bir sürü insan var. Muhtemelen beyninin sadece 10 binde birlik kısmını falan kullanıyor. O da yemek yemek için veya tuvalete gitmek için veya elini kolunu kaldırmak için. Günler çok hızlı geçiyor, kusura bakmayın. Nazar herhalde. Günler çok hızlı geçiyor. Çok kalmadı. Ağustos ve Eylül. Ben hep şunu söylüyorum. Eylül'de ki fırtınaya hepimiz hazırlıklı olmalıyız. Eğer fırtına olmaz ise, ki bence hiç şansı yok, o zaman en azından dersiniz ki hocam sen işte yanıldın veya yalan söyledin dersiniz, kendinizi sıyırsınız. Ama eğer bu fırtına olacaksa, Beyazıt Bestami Hazretleri'nin rahibe söylediği gibi, eğer öteki dünya yoksa o zaman ben diyor sadece yorulmakla kalırım. Ama eğer öteki dünya var ise, şey soruyor, rahip soruyor, öteki dünya yok. Biz öyle düşünüyoruz öyle diye. O zaman diyor eğer öteki dünya varsa sen o zaman orada şeyi görürsün diyor. Neyse, ne dediğimi anladınız. Gerçekten koronavirüsün ülkede ne tür tahribatlar bıraktığını zaman içerisinde anlayacağız. Fırtınadan sonra zarar çok fazla yokmuş gibi gözükür. Ve maalesef de bizim milletimiz koronavirüsü bir ara korktular ama şimdi koronavirüsün sanki hiç yokmuş gibi davranıyorlar. Bugün yolda gelirken bir düğün alayı vardı ve kimsenin maskesi yoktu. Zaten herhalde Kayseri'de maske zorunluluğu yokmuş. Alışveriş merkezleri hariç. Bunun dışında uçaktan gelirken, uçakla geldik, uçaktan gelirken otobüste herkes sarılıp öpüşüyordu. Dedik herhalde koronavirüs Kayseri'ye uğramamış veya uğramayacak. Veya burada koronavirüsü kovacak kadar nefesi kuvvetli insanlar var diye düşündüm. Ama Kayseri'nin gidişatında çok şey görmedim. Bu arada tabii ki duyuyoruz. İşte Kayseri'de, özellikle Kayseri'de insanları korkutarak hastanelere yatırıldığını, koronavirüs tanısı olmadan koronavirüs tedavisi edilip devletten belli paralar alınmaya çalışıldığını, bunu da alanların dizine gözüne dursun eğer yapan var ise diyoruz. Çünkü bu verilen paralar fakirin, fukaranın, milletin vergilerinden verilen paralar. Kimseyi ihya etmek veya kimseyi zengin etmek için verilmiyor. Fakat kraldan çok kralcı tipler var. Bizim ülkede bir yere gelmek için Şu üç kavramı mutlaka söylemek gerekiyor. İşte ben solcuyum, ben sağcıyım, yani milliyetçiyim, ben işte cumhuriyetçiyim veya ben işte dinciyim diye. Rabbim gerçekten bu uğurda söylediği, yani Mevlana'nın söylediği gibi ya yaşadıkları gibi haşrolunsunlar ya da içindekiler gibi haşrolunsunlar diye duamızda da bitirelim. Herkes gerçekten bir takım şeylere inanıyor olabilir ve bu inancın gereği şeklinde yaşaması, bu inancın kendisine getirdiği kaynakları asla ve asla milletin, fakirin, fukaranın hakkını kendi parasıymış gibi kullanmaması, özellikle mertebe makam sahibi olmuş insanların iş yerini tefricatı, tahricatı bilmem ne derken milletin zorla onlara verebildiği işte 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon gibi paralarla odasını süslemesin, odasına bilmem ne televizyonu almasın, odasına bilmem ne tuvaleti yaptırmasın, odasına bilmem ne koltuğu almasın. O koltuk 100 liralık koltuk olsun, 200 liralık koltuk olsun. Ve millet oturduğu zaman 20 bin liralık, 50 bin liralık, 60 bin liralık koltukta oturmak zorunda değil. Sen o 30, 40, 50, 60 bini verirsin, fakire fukaraya dağıtırsın. İnsanlar evlerine ekmek götürürler. Belki bayram ihtiyaçlarını karşılarlar. Neyse, bugün de bu kadar. Biraz sonra canlı yayında görüşeceğiz.